Bu oyunu oynayacağız. Adını e, bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Adı değişik bir şey, okunmuyor neredeyse. Ee, şu, buraya girsek mi? Bence girelim. Oyun bir ya da iki gigabayttır. Ee, e, e, oyun e, indirilmesi çok uzun sürüyor ama. Çok da uzun sürmüyor yani. Hayvan kadar da değil yani. beş dakika on beş dakika sürüyor. üç dakika da sürebiliyor. Ee, belki sizde belki beş ya da üç ya da dört dakika sürer. Bence. Bence bende beş dakika sürdü. Ben neye girsek? Kırmızı. Ee, bunu alalım. Tamam, başladık. Nerede adam? <gasps> Adam bizi oradan nasıl taradı anlayamadım. Bir çarptı. Uçtuk. <coughs> Nerede bu adam? Orada mı? Kesin oradadır. Lan buradan sıkıştım be. Nereden çıkacağım? Çıktım. <gasps> Adam neredeydi ki? Ha, yanımızdaydı adam bizi. Çok pis taradı resmen. Şimdi bittiniz lan. Kaleye girelim son elli. So. Ne? Nasıl yeniliriz be? Anlayamadım nasıl yenildik.
Ee, ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Siz de indirin. Hmm, online bu oyun arkadaşlar. Ee, siz de Play Store'dan hemen indirin. Benimle oynayabilirsiniz o zaman. Kimse yok burada. Şu bayrağı almayı unutmayın. Ad- Ya adam ba bari bari indirirken gelmeyin be. Tam bayrağı indiriyorduk, adam geldi be. Aha, adam yine bizi taradı. Adam da hep bizi tarıyor. Ha? Adam bir tarıyor. Uçuyoruz biz resmen. Bence biz şöyle bir şey yapalım. Ne? Burada bir, burada da bir kişi var. Bu adam da ne proymuş ha. Adam bir öldürüyor. Adamların hepsi uçuyor. Şuradan da alsak mı desem. Birazdan adam yanımıza gelecek. Bizi öldürecek kesin. Hemen hemen hemen. Kaçayım şuraya. Burada bir şey var. Adam orada vallahi orada. Yuh! Ayıya bak. Adam bir ayılık yapıyor ki vallahi. Süper ayılık yaptı. Of be. Nasıl öldürürüz biz be? Biz orada öldürülmeseymiş ha. Adam biz şu an öldürüyorduk. Of, adam da ne proymuş ha. İkide bir bizi öldürüyor. Bir tane bile öldüremedik ya. Aha. Gördüm. Şurada.
Gitti be. Yanlış yere attı. O da aa yaralı. Öleceksin. Ölmeyecek. Çünkü orada adam. Yaralı. Öldü za. Adam birazdan buraya gelir. Birazdan birden gelecek. Aa, bak geldi. Adam bir tarıyor öldürüyor. Uçuruyor hatta. Arkadaşlar benden bu kadarlık. Abone ya da like atmayı unutmayın.